Efkar. Ne gariptir be usta. İnsanlar sahte, insanlar kahpe olmuş şu sanal alemde. Klavyenin başında aslan kesilen, onun bunun namusuna göz diken. Çift kişilikli insanlar sarmış etrafımızı be usta. Herkes seviyor, herkes ölüyor. Kimi evli, kimi dul, kimi mutsuz. Hiç mi doğrusu yok bu alemde be usta? İstediğine ulaşamayınca çamur yapıştıran kahpelerle dolmuş be usta. Dostluk, arkadaşlık, menfaat üstüne kurulmuş işi bitinceye kadar be usta. Öyle durma be usta. Hadi sen de bir şeyler söyle. Sen sustukça daralıyor, boğuluyorum be usta. Sanal alem denilen şu iğrenç yerde onca yıl ne insanlar tanıdım bir bilsen be usta. Biraz önce seni seviyorum diyen, az sonra başkasına seni seviyorum diyor be usta. Burası ne garip bir yer be usta. Ne çirkef bir yer. İnsanlığın zerresi kalmamış be usta. Öyle bana bakma be usta. İçim yanıyor. Ciğerim yanıyor be usta. Hazmedemiyorum işte. Süslü yalanlar üstüne kurulmuş. Sevginin, aşkın para etmediği bir dünya burası be usta. Ah be usta. Ah be usta. Nice sahteler gördüm. Nice ezikler. Yolda görsen yüzüne tükürmeye değmez. Burada aslan kesilmiş ciğeri beş para etmez insanlar. Ahkam kesiyor be usta. Kimi beyefendi, kimisi hanımefendi. Herkesin son model arabası. Bilmem nerede yatı, bilmem nerede katı. Öyle durma be usta. Ne olur bir şeyler söyle. İçim yanıyor seni böyle gördükçe. O değil de usta. Hiç mi yok bizim gibisi? Ekmeği için alın teri dökeni, evi kira, işi aç gideni, ay sonunu zor getirip de kimi zaman yürüyerek işe gideni, çocuğu harçlık istediğinde parası olmayınca bozuk yok evlat deyip gideni, giderken gözyaşlarını tutamayıp erkek gibi ağlayanı.
Şimdi soruyorum sana usta. Ya biz çok yanlışız ya da onlar çok doğru. Ya da hep karşımıza bizden zengini, bizden beyefendisi, bizden hanımefendisi çıkıyor. Olsun be usta. Biz işçi bir babanın işçi evladıyız. Karnımız tok, gönlümüz zengin, şerefli, gururluyuz be usta. Hadi kalk be usta. Son bir kez doğrul şöyle. Ver elini, gidelim şu sanal alemden. Yalancı aşklardan, sahte dostlardan, bize yabancı gülüşlerden kurtulalım be usta. Bu son olsun be usta. Son gidiş, son elveda, bu son yakarış olsun be usta. Ben hakkımı helal ettim. Sen de helal ediver be usta. İnsanlık, insanlık bizde kalsın. Kahpelik kambur gibi kalsın sırtlarında be usta. Yalancı dünyanın sahte insanları, alın başınıza çalın sanalınızı. Son bir şey daha. Bugün sizin yaptığınızı inşallah evlatlarınıza yapmazlar. Bugün sizin yaptığınızı inşallah evlatlarınızdan çıkartmazlar. Şimdi biz gidiyoruz. Alın sahte sanalınızı. Nasıl kullanırsanız kullanın. İnsanlık da sizin olsun, kahpelik de sizin olsun.
Efkar.